Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bilgi Sarmal Yayınları Kimya Yazarı Semih Balmuk. Bugün sizlerle beraber 21 günde TYT Kimya kampımızda 4. ünitemiz maddenin hallerini tamamlamıştık. Şimdi ise dijital destek testi 5 numarayla bunun kapanışını yapıyor olacağız. Hazırsanız ilk sorumuz gelsin. X, Y, Z farklı maddelerin farklı fiziksel halleridir. Yani katı X, sıvı Y, gaz Z birbirlerinden de farklılarmış arkadaşlar. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur demiş. Bir numarada en düzenli yapıda X bulunur demiş. En düzenli ifademiz katılara aitti. Buraya baktığımızda ise katı X zaten. Evet hocam, burası doğrudur. Akışkanlığı en fazla olan, hareketi en yüksek olan düzensiz formda bulunan gazlara aitti. Y dediğimiz ifade sıvı olduğu için hocam bu birazcık daha akışkanlığı az olan ifade olacak. Z titreşim, dönme, öteleme hareketlerinin hepsini yapar. Z dediğimiz ifadeye baktığımızda gaz demiştik. Dolayısıyla gaz 3 harfle yazılıyordu. Titreşim, öteleme, dönme hareketlerini böyle kodlamıştık. O yüzden 1 ve 3 doğru geldi. Cevabımız Bursa oldu. İkinci sorumuza geçelim. LPG ve LNG ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. LPG sıvılaştırılmış petrol gazı yani likit petrol gaz. Diğerinde ise likit natürel gaz yani doğal gazla karşımıza çıkıyordu. Hocam LPG'yi nereden alıyorduk? Kodlamamız neydi? Bir marka ismi bahsediyorduk. BP'den alıyoruz hocam gazımızı diyorduk. Yani bütan ve şöyle yazalım. Devamında propan gazlarından oluştuğunu söylüyorduk. Ama LNG'ye geldiğimizde ise düşük karbonluydu. %90'ı ne diyeceğiz arkadaşlar? CH4 yani metan gazından oluşuyor diyorduk. Başlayalım. Hocam yanıcı, patlayıcı özelliktedir, parlayıcı özelliktedir. Evet, bunların hepsi doğru. İkisi de karışım içerisinde en fazla bütan gazı bulundurur demiş. Burası yanlış. Bütan ve propandan oluşan LPG %90'ı metan gazından oluşan LNG idi. Bu ifademiz gitti, bir doğruydu. Diğer fosil yakıtlara göre çevre için daha az zararlıdır. Hocam istersen söyleyebiliriz. Örneğin şöyle yazalım. C3H8 yani propan gazını bir yakalım. Burası sizin için önemli değil. İleride mol kavramında önemli olacak. Şu an sadece göstermek istiyorum ne kadar zararlı olduğunu. Bunu yakarsanız içinden çıkacak olan şey karbondioksit artı sudur. Hatta denkleştirmek istersem 3 karbon, 8 için şöyle yazdım. Devamlı 6, 10, şuraya da 5 yazdığımda ileride bunun nasıl yapıldığını öğreteceğiz mol kavramında. Yani 2 ünite sonra arkadaşlar, bundan sonra doğa ve kimya, sonrasında mol kavramında burayı göstereceğiz. Sizler de artık denkleştiriyor olacaksınız. Şimdi hocam ne çıktı yani bu tepkimenin sonucunda ne diyeceğiz? Hocam burada karbondioksit, yanında da su çıkıyor. Bunun bir zararı yok. Bu ise çevreye sera etkisi yapan bir gazdır ama fosil yakıtlara göre tabii ki daha az zararlıdır diyeceğiz. 1, 3 doğru geldi. Cevabımız E oldu. 3 numaraya geçelim. Aşağıda verilen maddelerden hangisi amorf katılardan değildir? Katıları ikiye ayırmıştık. Amorf düzensiz, devamında düzenli katıları da kristal demiştik.
İyonik, metalik, moleküler, kovalent katılar, kristal katılar başlığındaydı. Amorf katının örnekleri önemliydi. Lastik, plastik, mum, tereyağı, sakız, cam gibi ifadeler buna ait özelliklerden birisiydi. Hocam tereyağı, cam, mum, lastik, plastik, buz dediğimiz ifade bunlardan ait olmayacak hocam. Buz dediği şey suyun katı halidir. Yani bunun içinde kullandığın elementler copasan, copasan. Burada ne vardır? Hocam kovalent bağlı bir bileşiktir ama unutma. Hocam bunda hidrojen bağı olduğu için zayıf etkileşimlerden bahsediyorsun. Yani buna ne yazıyordun? Moleküler katı sınıfında inceleniyordu. Kristal katılardan moleküler kristal diyorduk arkadaşlar. Cevabımız C oldu. 4 numaraya geçelim. Yukarıda verilen katılarla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? 1 numarada her ikisi de kristal yapılıdır demiş. Yani düzenli katılardan iyonik, metalik, kovalent, moleküler katılardan birisidir diyor. Öncelikle şunu söylememiz gerekiyor. Hocam 3 tip element varsa polar bir moleküldü. Dolayısıyla buradaki yapımıza baktığımızda copasan, polar, yani hocam zayıf etkileşim varsa moleküler katılardan birisi oluyordu. Şimdi gelelim yanına. Buradaki NaCl iyonik bağlı bileşiğimiz olduğu için hocam iyonik katılardan birisi olacak. Yani ikisi de düzenli katı, kristal katı zaten şekli gayet tabii düzenli bir şekilde karşımıza çıkıyor. Her ikisinde de tanecikleri bir arada tutan kuvvetler kovalent bağıdır demiş. Şöyle bir bakalım. Kovalent bağ değil arkadaşlar. Sol taraftakinde kovalent bağ var ama moleküler katı karşımızda. Sağ tarafta zaten iyonik bağ var. Buradaki ifademiz gitti. NaCl iyonik kristal, devamında şeker C6H12O6 glikoza baktığımızda ise kovalent kristal türüne aittir demiş. Burası yanlış. Arkadaşlar kovalent bağlıdır. Kovalent kristal değildir ama buna ne demiştik? Elmas, şöyle bir yazıp hatırlayalım. Grafit ve son olarak en çok çıkan örneğimiz kuarts dediğimiz, şöyle kuarts diye yazalım. Kuvars diye de yazılabilir. Silisyum dioksit SiO2 dediğimiz ifade en çok çıkan kovalent kristal katılar örnekti. Bu ifade de gitti. Bir tanesi doğru. Yalnız bir Adana geldi. 5'e geçelim. Aşağıdaki özdeş kum saatleri içerisine şekildeki gibi eşit hacimli XYZ sıvıları konulmuştur. XYZ sıvılarının moleküller arası çekim kuvvetleri ilişkisi X büyüktür ZY şeklindedir. Hocam molekül birbirini sıkı sıkı tutup çekerse akmasına izin vermez demiştik. Soru öyle başladı. Özdeş kum saatleri aynı şartlarda aynı anda ters çevrildiğinde sıvıların tamamen alt bönmeye inme süreleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Hocam molekül birbirine sıkı sıkı tuttuğu için ne yapacak? Gitmesine izin vermeyecek demiştik. O yüzden en sıkı sıkı tutan arkadaşımız X ise hocam bu yavaş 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 arkadaşlarıyla beraber aşağı inecektir. O zaman sıralamada herhangi bir farklılık yok. X, Z, Y şeklinde olacak. Yani cevap Bursa, biz de 6'ya geçeceğiz. Bir sıvının kaynama sıcaklığı niceliklerinden hangilerine bağlı olarak değişir? Hocam videoda ne demiştiniz? Kaynama noktası yani kaynama sıcaklığı denildiğinde daha çok seviyorum kodlamasını yazmıştık. Yani bizim buraya ne gelecek? Dış basınç, cins, safsızlık dediğimiz ifade olacak.
Bu arada konu anlatımını dinleyip geldiyseniz eğer buralar çok kolay bir şekilde kodlamayı da hatırladığınız için takır takır çözülecek. Ama kodlamayı bilmeyen bir arkadaş açtı sadece bu videoyu izliyor. Acaba biliyorum mu bilmiyor mu dediği yerde bu neye bağlıydı ya gibi ifadeleri söyleyebilir arkadaşlar. Onlara bu tip sorular zor gelecektir. Bu arada kesinlikle kampımızda buraya kadar gelen arkadaşlar ben bu konuyu biliyorum deyip atlayacaksa şunu belirtmem gerekiyor. Benim bütün derslerimde bir örgü vardır arkadaşlar. Yani tavsiye çok fazla etmem. %90'a yakın verim alırsınız ama %10'luk kısımda bazı kayıplar yaşarsınız. Nedir hocam? Dersi başından başlayıp ben sonuna ulaştırdığımda 7'de 7 yapma garantisi veririm. Ama sen gelir sadece 3. üniteyi izlersen %80, %90 bu ifadeyi yapacaksındır. Ama %10'luk kısımda aktarılan bazı kodlamalar vardır. Sonra onu bulmaya çalışırsın. O yüzden benim yaptığım bütün konu anlatımında 1.5 veya 2x'e alın ama kesinlikle izleyin. Çünkü konunun herhangi bir yerinde aklıma ne geliyorsa o an onu size vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Hiçbir eksik kalmasın diye. Şimdi gelelim. Yani konu anlatımını yapıyoruz. Orada bir sıkıntı yok ama bazen soru çeşitleri var. Ben size bir videoda bütün soru çeşitlerini anlatamam. O yüzden ne yapacağız? O an gördüğümüzde ona göre yorum yapacağız. Bunun için zaten ne yapıyoruz? Bütün çeşitleri görmek adına TYT Kimya Soru Bankamızı kullanıyoruz arkadaşlar. Burada her soru çeşitimiz var diyelim ve devam edelim. Hocam saflığına baktığını söyledin. Yüzeyindeki basınca baktığını söyledin. Cins verilmemiş, miktara bağlı değildi arkadaşlar. Bir bardak su da 100 derecede kaynıyordu. Bir çaydanlık, bir damacana su da 100 derecede kaynıyordu. Yani burası gitti. 1 ve 2 bağlı olarak değişti. 7'ye geçelim. Saf X sıvısının bir atmosfer basınçtaki kaynama sıcaklığı 100 santigrat derecedir. Hocam bir ayırt edici özellik olduğu için bunun su olma ihtimali çok yüksektir. Buna göre bu X sıvısına ait işlemlerden hangileri yapıldığında sıvının kaynama noktasında bir değişiklik gözlenir demiş. Hemen başladım bir numarada. İçerisine bir miktar uçucu olmayan katı. Hocam örneğin tuz veya şeker atıp çözmekten bahsediyor. Kaynama noktasını yükseltecektir hocam. Kaynama noktasını etkiler mi diye sorduğu için yükselterek etkiler diyebiliriz. Uçucu bir ifade ekleseydi kaynama noktasını da düşürürdü. Bir atmosferden daha yüksek basınçtaki bir ortama götürülürse. Hocam dağın zirvesine götürdüğüne ne demiştik? Zirve yalnızlıktı hocam. Orada kimse yoktu. Orada sadece az gaz vardı. Az gaz ne diyorduk? Az baskı yapar diyorduk. O yüzden yukarıya çıkıldığında kaynama noktası da yavaş yavaş düşüyordu. Çünkü kaynama denilen olay iç basıncın dış basınca eşitlendiğine. Dolayısıyla dışarıda 50 baskı varsa içeride de 50 noktada kaynama ifadesini gerçekleştiriyordu. Hocam demek ki bunu oynattığın zaman da yukarı çıkınca kaynama noktası düşecek. Bana oynar mı diye soruyor. Oynar.
Isıtıcı gücü 2 kat daha fazla olan ısıtıcı ısıtılırsa ne olur? Süreyi etkiler hocam. Her defasında söylüyoruz çünkü en çok karıştırılan örneklerden birisi. Genelde öğrenci hızlı bir şekilde yüze geldiği için sanki üst tepe nokta sıcaklığının aşağıya çekildiği zannediliyor. Hayır, burada öyle bir durum yok. 1-2 geldi, C oldu diyelim, 8'e geçelim. Aynı ortamda kaynamakta olan saf su ve tuzlu su için niceliklerinden hangileri ikisi için de sabittir demiş. 1 numaraya baktığımızda hocam sıcaklıkları demiş. Hayır, saf suyu bir atmosfer basınçta yüzde kaynattığını düşünürsen tuzlu su için ne diyeceksin? Hocam yüzün üstüne çıkmaya başlayacaktır. Eklediğin tuz ve tuzun iyonlaşmasına bağlı olarak diyeceğiz. Sıcaklıkları bir kere sabit değil. Hocam buhar basınçları dediğinde hemen ne demiştik? Burayı dikkatli bir şekilde çizin demiştik. Kaynarken buhar basınçları birbirine eşitti. Neden hocam? Çünkü kaynama denilen olay dış basıncın iç basınca eşitlendiğinde gerçekleşiyor. Aynı ortamda kaynıyorsanız ikinizin de dış basıncı eşittir. O zaman kaynarsanız içerisi de eşittir. Demek ki buhar basınçları birbirine eşit gelir. Hocam yoğunlukları aynı değildir. Bu bir saf madde olduğu için yoğunluğu ne olmayacak? Bunun da değişkenlik göstermeyecek. Örneğin bir yoğunluğa aitken buna tuz attığından bu ifade önce bir doymamıştır. Isıtıldıkça ne olacak? Doygunluğu artacak. Yani su kaybettikçe daha tuzlu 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 hale gelecek. Bir yerden sonra yoğunluğu sabitleyip ne yapacak? Sıcaklığı da sabitlemeye çalışacak. O yüzden yoğunlukları burada nedir? Sabittir diyemeyiz. Yalnız 2 Bursa geldi. 9'a geçelim. Maddenin halleriyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. 1 numarada gaz hali en düzensiz haldir demiş. Hocam gazı yazarken zaten 3 tane harf kullandın ve devamında şöyle kodladın. Dedin ki titreşim, öteleme, dönme hareketi yapıyor. Bu kadar hareket eden bir şey düzenli duramaz. Yani sürekli hareket ediyorsa ne vardır arkadaşlar burada? Düzensizlik vardır, doğrudur. Plazma hali elektriksel olarak nötrdür. Nasıl yazmıştık konu anlatımımızda? H2 molekülünü aldık. 2H'a yüksek enerjiyle parçaladık. Ve sonrasında ise bu elektron kaybederek 2H artı 2 elektron eksisini yazmıştık. Devamında ise nötrdür dediği ifade ne diyeceğiz arkadaşlar? Hocam 2 artı 2 eksi elektriksel olarak ne oldu? Şu an şurası kayması. Bu ifademiz nötr oldu. Ama hocam artı eksi varsa elektrik çarpıyordu. Elektrik akımını iletir ifadesini de söylüyoruz. Yani bir tane burada soru çözüyoruz ama bütün konuyu da özetliyoruz arkadaşlar. Mum alevi plazmaya örnektir. Bunun yanında ne diyebiliriz? Kibrit alevi de olabilir. Şimşek, yıldırım gibi olaylar da olabilir. Veya arkadaşlar volkan lavlarımız da bunlara örnek verilebilir. Plazma televizyon olabilir. Bunların hepsini zaten kullandık. Üçü birden doğru şu an. Kapalı kaptaki gazın sıcaklığı arttıkça kaba uyguladığı basınç da artar. Biz bununla ilgili ne demiştik? Isıtırsanız madde genişliyor, soğuttuğunuz zaman büzüşüyor. Eğer kapalı kapta hacim genişlemezse ne olacaktır? Kaba uyguladığı baskı da artacaktır. Ya da ne dedik? Param varsa ne rahat diye bir formül var. Ezberlemeyin dedik.
Burada sıcaklık artarsa ne olacaktır? Formülün sol tarafındaki basınç da doğru orantılı bir şekilde artacaktır. Neyler? Bunlar sabit olduğu takdirde arkadaşlar diyeceğiz. Devamında bu da doğru oldu. Hepsi doğru. Adana geldi. 10. sorumuza geçelim. Yukarıda verilen olaya ait sıcaklık zaman grafiği hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Olayımıza bir bakalım. Bir atmosfer basınçta saf X maddesine ait bazı bilgiler tabloda verilmiştir. Maddenin hangi formda olduğunu söylemedi henüz. Buna göre 0 santigrat derecedeki, burayı çizelim, X maddesine ait sabit ısı kaynağıyla ısıtıldığında 20 dakika sonunda sıcaklığı 100 dereceye ulaşmıştır. Şimdi yorumlamaya başlayalım. Hocam öncelikle erime noktası 10 derece, kaynama noktası 120 derece ise bu şu anlama geliyor. Sen sıfırdan başlıyorsan erimenin altındasın. Şimdi erimediysen sen demek ki katı formdasın. O zaman madde başlangıçta katı formda, devamda 10 dereceye geldiğinde hal değiştirecek. 100'e kadar ısındığını söylüyor 20 dakikanın sonunda. Demek ki 20 dakikaya geldiğimizde şöyle bir gösterelim. Hal değiştirmiş olacak. Hocam 20. dakikalarda ne var? Evet, hepsinin hal değişim ifadeleri, yani 20 dakikalık periyodumuz var. Ama hocam grafiğimiz şöyle bir başlayacak. Devamlı 10 santigrat derecede sabit kalacak. Çünkü bir saf maddeden bahsediyoruz. Devamında sıcaklığımız 100 dereceye kadar gelecek ama hal değiştirmeyecek bu sefer. Neden? 120'de hal değiştirmesi bekleniyor. Yani grafiğimiz şöyle bir görüntüye sahip olacak. Sıfırdan başladı, 10'a geldi, değiştirdi ve devamlı 100'e geldiğinde sabitledi. Hocam burada ne oldu? Bu 120'de. O yüzden bu olmaz. Hocam bu 10'da sabitlenmiş, sanki daha yukarı çıkmamış gibi gözüküyor. Olmaz. Şu çizgileri kaldırayım. Hocam baştaki ifade zaten hiç hal değiştirmeden sıfırdan 100'e gitmiş suyun grafiğine benziyor ortadaki ekranda. Buradaki yapımız ise 120'de hal değiştirmiş. Hayır hocam. Cevap direkt C geldi. Son sorumuza geçelim. Yukarıda verilen hal değişim grafiği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Grafiğe baktığımda iki kere hal değiştirdiğini gördüğüm için hemen şunu söyleyebilirim. Hocam madde katı formda başlamış, sıvı gaza doğru bir geçiş olmamış ama katıyla sıvının dinlendiği yer burası. Burası da sıvıyla gazın dinlendiği teras diyebiliriz. Hocam bu ifadeye erime, devamında yukarıdaki ifadeye de kaynama noktası denilebilir. Saf madde olduğunu söyleyeceğiz. T1 sıcaklığına erime, T2 sıcaklığına kaynama olayı denilir. Doğru. AB zaman aralığında madde heterojen görünümlüdür. AB dediği aralık şuraya karşılık geliyor. AB deyince de şey gibi oluyor. AB ne yapıyorsun be? <laughs> AB zaman aralığında heterojen görünümlüdür. Evet hocam, katı sıvı bir arada bulunuyor. Buzlu su heterojen görüntü. BC zaman aralığında maddenin kinetik enerjisi sabittir. BC burası, aman diyeyim arkadaşlar, sıcaklık artıyorsa hareket ne yapıyordu? Artması lazım. Tekrar edelim. Kinetik artar, kinetik artar. Potansiyel artar, potansiyel artar demesi gerekiyordu. Grafik tersine döndüğünde de azalır azalır diye gidecekti. Hocam sabit değil. Buradaki ifademiz ne oldu? C geldi. Hocam peki burada kinetik ne olur derseniz, burada kinetikler sabit arkadaşlar. Çünkü ne oluyor? Sıcaklık sabitse kinetik orada sabit ilerliyor.
C ve D zaman aralığında madde sıvı ve gaz formundadır. CD aralığında evet sıvı gaz formunda. En son katı B dakikada görülür. Hocam buradan sonra katı bittiği gibi zaten sıcaklık yükselmeye başlar. Bunun başında yüzde olarak en fazla katıya sahiptir. Ama hikayenin sağ tarafına doğru gitmeye başladıkça katılar azalır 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 azalır. Son katı dönüştüğü an ne yapar artık sıvı forma geçiş olur diyelim. Şimdi ödevlendirme ekranımıza geçelim. Dördüncü ünitemiz olan maddenin halleri ünitesini de tamamladık. Şimdi sıra Bilgi Sarmal TYT Kimya Soru Bankamızdan 125 ile 136 arasındaki ödevinizi vermekte arkadaşlar. Geldim 125'e, şöyle bir 11 soru ben çözmüştüm bu arada. Size bakalım ne kadar denk geliyor. 125 hocam 10 tane burada var. 10 tane de burada, devamında 20. Böyle ilerleyelim. 28, devamında 35, hala devam ediyor. 5 iyi bir ödev var. <laughs> 46, devamında şöyle bir geldiğimizde 57 tane soruyu size verdim. 11 tane de bende var. 57, 11 daha 68 tane soruyla ünitemizin ne yaptık? Son kapanışını yapmış olduk. Şimdi planlama ekranından toplamda kaç soru çözdüğümüze bir bakalım. Böylelikle dijital destek testi 5 numarayla beraber ne yapacağız? Maddenin halleri ünitesinde tamamlamış olacağız arkadaşlar. Hal değişim grafiklerini incelemiştik. DDT 5'in tikini de buraya doğru atıyorum. Devamında toplamda 68 tane soru ödevlendirmesi yaptığını söylüyorum. Şimdi gelelim toplamda kaç soru olduğunu hesaplamaya. 30, 68, 15, 21, 18, 18, 17 daha, bunların hepsini topladığımızda tabii ki o kadar hızlı böyle çocuklar gibi toplayamam. Hani böyle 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 yapanlar. <laughs> Onlar gibi toplayamam arkadaşlar. Toplamda 187 tane soru yapıyormuş. Keşke o kadar şey yapabilsem. Gerçi o biraz basit duruyor. Yapılabilir gibi duruyor ama çünkü çocuk şöyle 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 yapıyor. <laughs> Yapıyor ama basit de değildir ha. <laughs> Onu da belirteyim. Dışarıdan böyle hani davulun sesi dışarıdan hoş gelir diyorlar ya, bize herhalde öyle geliyor olabilir. Hocam soru 187 idi. Gelelim 187 sorumuzu şöyle üstüne bir yazalım. Toplamda 10. günümüzü tamamladık. Kitabın yarısını geçtik zaten. Yüzde herhalde 57'yi falan gelmiş olabiliriz. %60'a doğru. Şimdi doğa ve kimya ünitesine gideceğiz. Buradan neredeyse hiç soru gelmedi arkadaşlar. Basitçe orayı bir okuyacağız. Orada da bir DDT testimiz var. Onu tamamladıktan sonra 9. sınıfa artık veda etmiş olacağız. Şimdi hazırsanız kapanışımıza geçebiliriz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.